Merhaba, yeni bir konuyla karşınızda Gezgin Nilüfer Öğretmen. Neymiş bu konunun adı? Bu konunun adı uyak düzeni. Abone olmadıysanız hemen abone ola basınız. Sonra konumuza geçelim. Geçmiş videolarda bakın. Yalnız bu videoyu da izleyebilmek için ve soruları yapabilmek için bundan önceki mutlaka ve mutlaka uyaklar bilinmeli. Neden? Şimdi düz uyak diyoruz. Düz. Yani A, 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 B, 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 C, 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 C. O da benimle beraber gidiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar evet A, A, B, B, C, C veya A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde nasıl oluyor? Günler kısaldı Kanlıca'nın ihtiyarları. Bir bir hatırlamakta geçen sonbaharı. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa, yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. Evet, ne olmuş burada arkadaşlar? Burada ı, ı ile bitmiş değil mi? İhtiyarladı sonbaharları, kısa kısalmasa, A, A, B, B. Yani burada baktığımızda ihtiyar sonbahar, değil mi? Ee, bir de bundan önceki uyak konumuzu da biraz hatırlayalım isterseniz. Ları, ları redif oluyor, değil mi? Burada sonbahar ihtiyar derken A iki ses benzediği için tam uyak olmuş. Tamam. Kısa, kısalmasa derken sözcüğün aslı kısa, kısalmaktan kısalmasa ama sadece sağ sesle benzediği için bunu da aynı şekilde ne yapıyoruz? Tam uyak diyoruz. Tamam. Yani ikisi benzediği için A A, bu ikisi benzediği için B B. Sonra gelse yine A A olacaktı. Tamam. Şuna bakalım, şuna bakalım. Gökyüzünde tüten olsam, yeryüzünde biten olsam. Al benekli keten olsam, yar boynuna sarsa beni diyor. Evet, burada da arkadaşlar baktığımızda, baktığımızda ne olmuş? Olsam, olsam, olsam. Üçüncüsü farklı ama fark etmiyor. Bunlar hepsi beraber redif. Tamam? Redif. Sonra tütmek, bitmek, keten değil mi? Burada. Bakın şimdi burada tütmekten tüten aslında en aynı. Aynı ama ketmekten keten değil. O nedenle en, en, en. Burada ise tam uyak. İki ses benzerliği olduğu için tam uyak. Uyak düzeni de A, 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 B düz uyak oluyor. Yine aynı şekilde diğerleri. Tamam. Evet, gelelim çarpma.
Çapraz uyak. Çapraz uyak nasıl olacak arkadaşlar? Çapraz, yani birbirleriyle bildiğiniz çapraz. Çapraz nasıl olur? A, B, A, B, A, B, A, B <laughs> derim ben buna. A, B, A, B. Yani A, B, A, B. Tamam. Bu kimin şiiridir? Çok sevdiğim şiirlerden biridir. İstanbul Aşığı Ok şiiri vardır. Sadece hece ölçüsüyle yazılan, üniversite sınavında çokça karşınıza çıkacak olan. Sana dün tepeden baktım aziz İstanbul. Görmediğim, gezmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül bahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile ömre değer. Gerçekten de böyle arkadaşlar. Çünkü Dubai'ye gittiğimizde diyorlar ki rehberler, yani Dubai dediğinizde işte Dubai videomu bundan önceki seyredebilirsiniz. Alışveriş merkezi. Ondan sonra işte sonradan kurulmuş bir kültür yok, tarih yok. Ama diyorlar bizim İstanbul öyle mi? Anlat anlat bitmez bitmez yani gerçekten İstanbul'u gezmek. Evet, İstanbul. Çapraz uyak dedik. Şimdi bakalım burada arkadaşlar İstanbul kurul. Bakın uyaklar konusunda tekrar etmiş oluyoruz ama dediğim gibi bundan önceki lütfen mutlaka ve mutlaka e, bu videoyu izleyin. İstanbul kurul. Burada ul, ul değil mi? Kökünde bunlar benziyor. Yani o nedenle sadece burada bu tam uyak. Hiçbir yer sözcüğün yer, değer, er, er benziyor. Bu da tam uyak. Yani A, B, A, B. Abla değil, abi. <laughs> Abla değil, abi. A, B, A, B. Sarma dediğinizde de eğer acıkanlar için burada söyleyeyim. Şöyle bir sarmayı iç içe sarılıyor ya, onu hatırlayın. A, B, B, A. Yani o ortada kalacak, sarılacak. Tamam. Biraz daha büyütelim mesela. Şöyle. Her şey yerli yerinde. Havuz başında servi. Bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan. Eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan. Sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi. Her şey yerli yerinde. Masa, sürahi, bardak. Serpilen aydınlıkta dalların arasından diye devam ediyor. Her şey yerli yerinde duruyor ama biz insanlar misafir gidiyoruz, geliyoruz, değil mi? Ama bu sene korona döneminde misafirliğe de gitmiyoruz. Evet. Servi durmadan uykudan evi. Bunları inceleyelim bakalım. Şimdi Servi evi. Sözcüğün aslı servi evi. Ne var? Vi'ler şöyle ikisi beraber tam uyak. Tamam? İkisi. Durmadan uykudan derken bakın şimdi sözcüğün aslı durmak. Madan neden? Zarf fiili ki. Sözcüğün aslı uyumaktan uyku olmuş, fiilden isim olmuş, den ismin den hali. Aynı görevde mi? Hayır. Aynı görevde olmadığı için bunlar arkadaşlar biz burada den ve deni alıyoruz sadece. Burada dan, den. Bunlar da zengin uyak oluyor. Ne demiştik? üç veya daha fazla ses benzerliği zengin uyak. O nedenle de uyak düzeni şunu şöyle diyelim. Yani iç içe sarılıyor, sarmalıyor. Çaprazda nasıldı? A, B, A, B. Şöyle söyleyelim. Şu çapraz değil mi? Çapraz şeklimizde çapraz. Sarma iç içe sarılıyor. Düz düz şöyle. Yani A, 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 B, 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 C, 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 C şeklinde gidiyor. Tamam. Peki mani tipi uyak diye bir şey var. Mani tipi uyak bundan önceki anonim halk edebiyatı, hatta onu balkonumda çekmiştim güller arasında. Bir de Karacaoğlan'dan şiir okumuştuk. Onu izleyin. Mani tipi uyak. Mani tipi uyak denince arkadaşlar aklınıza gelmesi gereken A, A, X, A, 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 X, A. Tamam. Yani mani olmasa da eğer bu A, A, X, A varsa buna mani tipi uyak diyoruz. Peki, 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 peki arkadaşlar. Ha, gelelim, gelelim iç kafiye, iç kafiye yani dize ortasındaki burada kafiyeye, bunlarla ilgili. Bu e, çok Fuzuli'nin önemli bir şiiridir, çok sevilen bir şiiridir. Kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Diyor. Anlamadınız, çevireyim. Şimdi divan edebiyatında herkese pas verir sevgili. O kadar pas verir ki, o kadar yani e, herkese iyidir ki ama bir türlü bizim şairimize pas vermez. Öyle olunca da, öyle olunca da işte der ki ama bu çekilen sıkıntılardan da mutludurlar yalnız. Yani böyle bir şikayetleri falan da yoktur. Onunla ilgili yazılmış. Yani burada iç uyak dedik. Ee, yani şöyle yazıldığında, şu şekilde yazıldığında buna da divan edebiyatında seci diyoruz arkadaşlar. İç uyak, tamam. Sonra da sonra da şöyle e, iç kafiye hani şöyle yazıldığını düşünüyor. E, Aliterasyon asonans diye ali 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 aliterasyon burada. Aliterasyon ünsüz tekrarı oluyor. Mesela burada ünsüz, pardon, şurada kaydıralım tekrar. Ünsüz tekrarımız aliterasyon dizelerde, sonlarda falan değil. Hangi ünsüz çokça tekrarlanıyorsa. Mesela İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın Orhan Veli'den anama demiş burada. Ee, İstanbul'un N, M, değil mi sesleri? İşte N, M aliterasyon oluyor. Tam tersi ne oluyor arkadaşlar? Tam tersi de asonans oluyor. Yani ünlülerin tekrar edilmesi asonans olmuş. Mesela burada, burada u'lar, değil mi? Anlattı uzun uzun şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nasıl durulduğunu. Yani u, u, u böyle değil mi sesler? Bu da asonans oluyor. Evet arkadaşlar, evet şöyle. Vurgu hem sözcüğün anlamını güçlendiren hem de ahenkli kılan bir unsur. Vurgu anlatılanların değerine güzellik katıyor. Burada vurgulu konuşmalısınız. Neden? Aynı tonda mesela konuştuğunuzda, değil mi? Yani aynı tonda derken mesela bu işte şiir okumakta da derim öğrencilere. Mesela çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Yani bir, bir alçaltıp bir yükselteceksiniz bu şekilde vurguda. Tamam. Evet, evet. Tonlama, vurgu, evet aynı şekilde. Nakarat aynı sesin tekrar edilmesi. Böylece, böylece ne de şiir de sona gelmiş oluyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, paylaşabilirsiniz de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.